Beyaz bayrak kalktı, start verildi ve yetmişinci Cumhurbaşkanlığı Kupası koşusu başladı. beş numaralı Scarface çıktı ancak biraz tereddüt gösterince grubun yaklaşık elli metre kadar gerisinde kaldı. Gene yedi numaralı Tiramisu da startta üç boy kadar kaybeden safkan oldu. Koşunun liderliğini ilk metrelerde altı numaralı Ateşin Kızı ve dışından gelen on altı numaralı Big C arasında bir liderlik mücadelesi belirleyecekti. Bunlardan on altı numaralı Big C öne düştü. Dışına sekiz numaralı White Diamond geldi. Bu ikilinin bir buçuk boy kadar gerisinde orta kulvarda dört numaralı Inspector içinde on bir numaralı Mediterranean. Mediterranean'ın yarım boy kadar dışında beşinci ligde on iki numaralı Murphy. Murphy'nin bir buçuk boy kadar gerisinde bariyer dibinde on üç numaralı Nash Bishop, dışında on beş numaralı Senatore. Daha sonra bir numaralı Big Trouble bir buçuk boy kadar geride bariyer dibinde izlediğim isim on dört numaralı Oksel, dışında on yedi numaralı Moon Shadows. Daha sonra doldurup yedi numaralı Tiramisu geldi. Öndeki mücadele izlemeye başlıyor. dokuz numaralı Alinsu Tiramisu'nun bir buçuk boy kadar gerisinde. Onun dışında altı numaralı Ateşin Kızı. Daha sonra on numaralı Glitter bir buçuk boy kadar geride üç numaralı Derviş. Onun da bir boy kadar gerisinde iki numaralı Bors var. Scarface'de ekürisi Bors'un yaklaşık elli metre kadar gerisinde grubun son sırasında. bin iki yüz metre start yerine doğru sekiz numaralı White Diamond liderliği on altı numaralı Big C'den devraldı. İkinciliğe dört numaralı Inspector sokuldu. Inspector'ın bir buçuk boy kadar gerisinde iki at var. İçeride on altı numaralı Big C ve dışında on bir numaralı Mediterranean bunlar. Onun bir buçuk boy kadar gerisinde dış kulvarda on iki numaralı Murphy'yi görüyorum ama Murphy'nin içine geldi on üç numaralı Nash Bishop bir buçuk boy kadar geride orta kulvarda. Şimdi ekürülerden iki numaralı Bors'u görüyorum. Yanında da on dört numaralı Oksel var. Koşuda son sekiz yüz metreye doğru yaklaşıyor safkanlar. İç kulvara yakın sekiz numaralı White Diamonds bir boy kadar dört numaralı Inspector'ın önünde kaçıyor. Inspector'ın bir buçuk boy kadar gerisinde dış kulvarda on bir numaralı Mediterranean üçüncülükte. Orta kulvarda mücadele yine takip eden on iki numaralı Murphy'yi görüyorum. Murphy'nin de yarım boy kadar içinde on altı numaralı Big C. Daha sonra on beş numaralı Senatore orta kulvarda. Senatore'nin yanında on dört numaralı Oksel, içeri doğru da on numaralı Glitter geldi. Koşuda son altı yüz metre geçirdikten sonra tempo yükseltip gelen on bir numaralı Mediterranean oldu. Onun dışına da on beş numaralı Senatore çıktı ve bu ikisi liderlik mücadelesi yaparak virajı döndüler. Yarım boy kadar içlerine de on üç numaralı Nash Bishop geliyor. Koşuda son iki yüz metreye doğru dış kulvarda on beş numaralı Senatore önde, dışarıdan Ateşin Kızı Tiramisu içeriden Nash Bishop saldırıyorlar. Daha geriden iki numaralı Bors'un da uğraşları var. Son yüzden sonra altı numaralı Ateşin Kızı önde. Dışarıdan yedi numaralı Tiramisu'nun Bors'un çabaları, altı numaralı Ateşin Kızı Cumhurbaşkanlığında zafere ulaşıyor. on beş numaralı Senatore ikinci, iki numaralı Bors üçüncü, on numaralı Glitter'da koşudan dördüncü olarak ayrıldı. Bu yıl yetmişincisi düzenlenen Cumhurbaşkanlığı Kupası koşusunu Sayın Nezih Tonguç'un sahibi olduğu altı numarayla start alan Ateşin Kızı Mehmet Kaya ile kazandı.